Hayatım, kızlara söyleyeyim, hemen çıkıyoruz, bir dakika. Kızlar.
Efendim anne.
Ne yapayım?
Efendim anne.
Ne yapıyorsunuz anneciğim burada?
Televizyon izliyoruz, en sevdiğim film başladı.
Aa, ne güzel. Eğleniyor musunuz kızlar?
Evet, çok.
Tamam o zaman, ama sakın yakından izlemeyin. Sandalyeleriniz güzel yerde. Aferin size. Çok da yakından izlemiyorsunuz.
Tamam, tamam, tamam.
Kızlar, biz babanla biraz dışarı çıkacağız. İşimiz var. Ama siz burada uslu uslu oturun, tamam mı?
Anne biz de alsanız olmaz mı?
Kızlar, ama size sokak çıkmak yasak. Dışarıda virüs var. O yüzden biz hemen çıkalım. Alışverişimizi yapalım. Gelelim, tamam mı?
Ama biz abur cubur da alalım. Biz abur cubur çok seviyoruz.
Tamam, alalım. Ne istiyorsunuz söyleyin bana, alayım ben size.
Dondurma, minyonlu.
Tamam. Sen ne istiyorsun güzelim?
Ben de minyonlu.
İkiniz de minyonlu mu istiyorsunuz?
Evet, çünkü minyonlu çok tatlı.
Tamam kızlar, size o zaman minyonlu alacağım. Halanız yukarıda havuzda yüzüyor. Tamam mı kızlar? Zaten o dışarı çıkamıyor biliyorsunuz, o deniz kızı.
Tamam anne.
O her zaman havuzunda yüzüyor. O yüzden siz de sakın çıkmayın, tamam mı? Dışarısı çok tehlikeli sizin için. Biz hemen market alışverişimizi yapıp geliyoruz.
Tamam.
Tamam.
Tamam anne.
Hadi gidelim. Hadi gidelim hayatım, gidelim alışverişimizi yapalım, gelelim. Dolapta hiçbir şey kalmadı. Bomboş.
Hayatım, ben arabayı alıp geliyorum. Beni bekle.
Ben de ayakkabımla çantamı alayım o zaman gelene kadar araba. Kızlarım, sizi çok seviyorum. Hemen geliyoruz. Hangi çantamı alsam ki? Sarı çantamı alayım. Sarı çantamla da uygun ayakkabım yok ya. O zaman pembe çantamla pembe ayakkabılarımı alayım, tamam. Evet. Bu ayakkabılarla bu çanta muhteşem oldu.
Hayatım, muhteşem görünüyorsun. Her zamanki gibi.
Ah, teşekkür ederim hayatım. Hadi bineyim de gidelim. Çocuklar çok beklemesinler bize.
Hayatım, alacaklarımın listesini yaptım. Hepsini bir an önce alalım. Ama sosyal mesafeye de dikkat edelim. Maskeleri aldık mı? Maskeleri aldık değil mi? Ben çantama koymuştum. Neyse. Sen yoldan gözünü ayırma. Ben her şeyi hesapladım. Ne alacaktık, ne alacaktık? Ekmek alacağız, süt alacağız, yoğurt alacağız. Başka ne vardı? Salam, sosis, peynir, zeytin. Kahvaltılıklarımızı da almamız lazım. Kıyma alalım. Biraz da sebze alalım. Aa, kızlar bir de şey istemişti, dondurma. Hayatım, dondurmayı unutturma bana lütfen.
Tamam hayatım, tamam, unutmayız, sen hiç üzülme, merak etme. Şimdi alırız, hemen hepsini çıkarız.
Hı.
Ay, gelmek üzereyiz.
Tamam, şurası boş, bak buraya park edebilirsin.
Aa evet evet, hadi oraya park edelim.
Of hayatım ya, çok yoruldum ama her şeyimizi aldık. Bize 3 gün 4 gün yeter bunlar. Zaten 3-4 güne dışarı çıkamayacağız, yasak biliyorsun. Doğru hayatım. Ekmeği de bolca aldım, buzdolabına koyacağız onları. Bize idare etsin diye. Çocuklara da abur cubur aldım birazcık. Onların da gönlü olsun. Yazık, kıyamam. Hiçbir şey yapamıyorlar, evde tıkılı kaldılar. Hadi koyalım arabamızı buradan alalım poşetlerimizi de gidelim evimize.
Tamam hayatım.
Kardeşim. Efendim? Annem yalan söylüyor. Köpekler, kediler şimdi açtı. Onlara yemek verelim hadi dolaptan.
Bakalım o zaman dolaba.
Zaten birazcık yemeğimiz kalmıştı. Hadi gel. Ay. Ay, ay.
Of kardeşim ne yaptın? Ama bunları yemez ki köpekler. Hayvanlar bunları sevmez. Onlar havuç. O yanındaki ne ki acaba?
O köpek maması. Hadi getirelim.
Aa, evet hadi onu verebiliriz.
Ay.
Ama annem bize kızmasın.
Kızmaz kızmaz. Merak etme. Hayvanlara iyi bakarız biz.
Tamam o zaman. Halam duymadan çıkalım, bize kızabilir halam. Dur bakayım ne yapıyor halam. Ama dur dur çaktırmadan hemen bakayım. Halam uyuyor.
Bir şey olmaz, sağlam deniz kızı gelemez ki buraya.
Ama annem bize söylerse?
Hadi gidelim.
Biz onun ağzını bantlayalım, hadi gel.
Ay öyle olur mu ya? Olmaz öyle. Ya hadi bantlayalım. O uyurken bantlayalım. Hadi gel gel.
Ah, çok güzel.
Ne oldu?
Bak. Gel gel, çok güzel.
Hah, ne oldu bakayım?
Bak bak.
Ay çok güzel.
Kardeşim kardeşim bak. Burada hayvanlar buldum. Hadi gel onları besleyelim. Hadi bana havuç getir.
Ya, tamam getiriyorum hemen.
Hadi kardeşim verelim.
Ay canım kıyamam, çok acıkmışlar. Hadi sen ver. Bakayım yiyecekler mi?
Miyav, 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 miyav.
Ay çok acıkmışlar. Kıyamam onlara ben. Dur ben de vereceğim. Gel küçük küçük, gel küçük küçük. Gel.
Al bu senin yemeğin küçük kedi.
Gel küçük küçük, gel küçük küçük. Ay çok acıkmışlar kardeşim.
Halam uyandı çocuk.
Ne yapacağız? Hemen içeri girelim, hemen içeri girelim. Hemen hemen hemen. Oh, of, uyandırmadan girdik eve kardeşim sanırım.
Susun, halam uyandı. Görmedin mi? Şimdi duyacak halam. Halacığım, halacığım.
Efendim?
Günaydın.
Günaydın.
Halacığım, bu arada annemle babam alışveriş yapmaya gitti ve biz hiç dışarıya çıkmadık. Akıllı durduk, merak etme halacığım.
Aferin kızlar, dışarısı çok tehlikeli çünkü.
Tamam, sen burada biraz daha yat, ben geleceğim. Aa hala, annemler geldi. Hadi gel açalım kapıyı. Hem biz kapıyı açamayız.
Ben açarım kapıyı. Ben açmayı öğrendim.
Kardeşim hayır. Halamızı böyle yapamayız. Hasta oluruz şimdi. Kaç sene hasta oluruz.
Neden biz açamıyoruz kapıyı? Aa, doğru söylüyorsun. Poşetleri alamayız diye diyorsun. Ama şöyle yaparız kardeşim. Kapıyı açarız. Sonra hiçbir şeye dokunmayız. Olur mu?
Olur.
Hadi açalım o zaman. Geldiler çünkü.
Ama taşımamız lazım.
Annemle babam taşırlar. Kardeşim onlar çünkü poşetleri dezenfekte etmeleri gerekiyor. Biz hiçbir şeye dokunamayız. Çocuğuz biz daha.
Kardeşim biraz bir daha yaramazlık yapalım. Zaten annem yalan söylüyor.
Neyi yalan söylüyor? Anneler yalan söylemez ki.
Yalan söylüyor işte.
Niye yalan söylüyor?
Mikrop olduğunu ama annem bana mikrop söylemedi hiç. Mikrop yok burada.
Aa,
Hadi açalım kapıyı.
annem bize çok kızacak. Aç hadi.
Evet, ben açmam.
Açarsın, aç hadi.
Ama kilitli, ben açamadım.
Benim boyum daha uzun senden. Dur ben açayım. Hoş geldin anne baba. Sizi çok özledik. Dondurmamızı aldınız mı? Dondurmamızı aldınız mı? Ablacığım, dondurmamızı aldım acaba?
Almıştır almıştır, annem çok akıllı.
Kızlar biz geldik.
Hoş bulduk anneciğim.
Merhaba kızlar.
Hayatım ben çok yoruldum. Gidip uzanacağım.
Tamam, ben her şeyi zaten dezenfekte edip yerleştiririm hayatım. Sen git dinlen birazcık. Kızlar, dondurmalarınızı getirdim, bunları yiyin alın hadi.
Tamam.
Hadi ben de işim var, yemek yapmam lazım. Bir sürü işim var, bir sürü poşetleri dezenfekte edeceğim. Siz onları yiyin güzelce çocuklarım. La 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 la.
Hayatım kapıyı açık unuttun. Kapat, hırsız girecek eve.
Ay unutmuşum hayatım. Tamam tamam, hadi sen git. Sen git dinlen hadi. Uf, kapıyı açık unutmuşum. Ne kadar unutkan oldum bu aralar ben böyle ya. Of, bu kadar poşet nasıl dezenfekte olacak? Onu yıka, bunu yıka, onu sirkele, bunu sirkele, kolonya kolonya, mendil kolonya. Of, çok yoruluyorum ben, bu alışveriş beni deli ediyor.
Ablacığım benim karnım çok ağrıyor.
Ablacığım işte ben onu diyecektim. Benim de karnım ağrıyor.
Ay neden ağrıyor acaba karnımız?
Eyvahlar olsun, biz dışarıya çıkmıştık.
Of ay ne yapacağız şimdi, anneme ne diyeceğiz?
Yapacak bir şey yok ablacığım. Anneme söyleyeceğiz dışarı çıktığımızı.
Benim ateşim de var biliyor musun?
Biliyorum ablacığım. Yanakların kıpkırmızı olmuş. Bekletmeyelim birbirlerimizi. Sonra beklerken kusacağız.
Of hemen gidelim söyleyelim.
Anne.
Efendim çocuğum.
Biz de dışarıya çıktık.
Size inanmıyorum. Beni dinlemediniz. Beni neden dinlemediniz? Çabuk söyleyin bakayım, neden dinlemediniz?
O yaptı anne, o yaptı. O beni kandırdı. Ablam beni kandırdı. Neden beni kandırdın? Bak şimdi ateşim de var anne benim. Çok ateşim var. Karnım çok ağrıyor.
Çocuklar ya, virüs mü kaptınız yoksa siz ne yaptınız dışarıda? Ne yaptınız dışarı çıktınız da?
Anne bir şey diyeceğim. O ikimizin suçu, benim suçum değil ki sadece.
Tamam, ikiniz de cezalandıracağım ama önce tabii ki hastasınız, sizi iyileştirmemiz lazım. Hemen babanıza haber vereyim de doktora götürsün sizi.
Of gördün mü başımıza ne işler açtık, gördün mü ablacığım? Ya hep benim yüzümden mi? Zaten baksana şu halime. Üf, hep benim yüzümden oldu diyorsun yani.
Evet ab.
Hadi çocuklar giyinin, ben babanızı kaldırıyorum, gidiyoruz hemen.
Tamam.
Tamam anneciğim.
Hayatım, hayatım uyanmalısın hayatım. Hayatım, çocuklar çok hasta olmuş, dışarı çıkmışlar, bizim sözümüzü hiç dinlememişler hayatım. Hemen kalkmalısın, kalk hadi kalk.
Ne?
Olamaz. Nasıl bizim sözümüzü dinlemez bu çocuklar? Özellikle tembih etmiştik onlara. Ne olacak şimdi? Nasıl hasta olurlar? Olamaz ya. Hastaneler çok tehlikeli karıcığım. Hadi kızlar hemen gidiyoruz. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Hadi kızlar arabaya atlayın, doğru gidiyoruz hastaneye. Hoş geldiniz efendim. Doktor hanım da sizi bekliyordu. Buyurun içeri. Ah hayatım. Hastaneye gelmekle iyi mi ettik bilmiyorum. İnşallah burada başımıza bir şey gelmez. Virüs kapmayız. İnşallah çocuklarımız virüs kapmamıştır. Sadece üşütmüşlerdir. Hoş geldiniz. Buyurun geçin. Çocukların nesi var böyle? Neleri var? Ne olmuş çocuklara?
Sormayın doktor hanım, sormayın. Alışverişe gittik. Döndüğümüzde bu haldelerdi. Karınları ağrıyor, ateşleri çıkmış. Dışarı çıkmışlar. Bir şeyler yapmışlar dışarıda sokakta. Çok korkuyoruz. İnşallah virüs kapmamışlardır.
Tamam üzülmeyin. Hemen bakıyorum ben. İnşallah kapmamışlardır. Hemen onlara bir test yapalım. Korona testi yapalım çocuklarımıza. Hadi çocuklar gelin sizi bir muayene edeyim bakayım neyiniz varmış. Evet çocuklar, ne yaptınız bakayım? Anneniz babanız gidince dışarıda ne yaptınız?
Orada bir köpekle kedi gördük. Onlara havuç ve mama verdik. Umarım onlar da hasta olmamıştır.
Ama çocuklar dışarı çıkmanız, hatta kapının önüne bile çıkmanız çok tehlikeli sizin için. Hem sizin için anneniz babanız yasak demiş. Onun sözünü dinlemeliydiniz.
Evet, evet annem yasak demişti ama ablam ona yalancı dedi. Anneler yalan söylemez dedim, beni dinlemedi. Of kardeşim ya, neden biz annemizin sözünü dinlemedik ki?
Ya her şey benim yüzümden oldu ya.
Ama sen anneme yalancı dedin. Anneler yalan söylemez.
Ama olsun, ben yine de sen ablasın, ben çocuğum.
Bir kere sen ablasın. Aynı anda doğsak bile sen benden 3 saat sonra doğmuşsun. O yüzden sen ablasın.
Şimdi ben sizi muayene ediyorum. Hemen bakıyorum karnınıza. Evet. Peki ne yediniz siz? Son bir şeyler yediniz mi son bir saat içinde?
Tabii ki de dondurma. Tabii ki de dondurma yedik benim kardeşim.
Aa evet, biz dondurma yedik. Sonra bizim karnımız ağrıdı.
Ah yoksa sizin karnınız üşüttüğünüz için mi ağrıdı çocuklar? Yani karnınızda dondurma yediniz ya, sıcak sıcak havada soğuk dondurmaları yediniz, karnınız ondan ağrımış olabilir mi?
Galiba evet doktor amca.
Ben çocukların üşüttüğünü düşünüyorum. Ama gene testlerini yapacağım. Size haber vereceğim sonuçlarını.
Ay çok teşekkür ederiz doktor hanım. İçimize su serpildi. Oh çok şükür. Çocuklar, çocuklar bizi çok korkuttunuz. Bir daha anne babanın sözünden sakın çıkmayın, tamam mı?
Tamam anne. Biz seni zaten dinlemeliydik. Özür dileriz.
Hadi hayatım gidelim evimize de dinlenelim. Bugün ne kadar yorucu bir gün oldu. Hiç dinlenemedim. Ben de artık dinlenmek istiyorum. Baksana saat kaç oldu. Hala ayaktayız. Hastanelerde geziyoruz. Güle güle, sağlıklı günler dilerim.